Selam. Define İşaretleri Atölyesi kanalımıza hoş geldiniz. Zirve adamı zirvelerde bugün yeni macerada beraberiz arkadaşlar. Buradan macerayı başlatmak istedim. Burası görüyorsunuz bir örme olmuş. Mükemmel bir işlem yapılmış burada. Burada biz boşluk aldık arkadaşlar. Bir de değerli veriyor. Burada dikkatimizi çeken şuraya bir göz yapılmış bakın. Gözü görüyor musunuz? Daire gibi yapılmış şurası. Biraz da yağmur yağmış. Şurada da bir kesme yapılmış şöyle gördüğünüz gibi. Bu gözün baktığı yönde dairenin karşı tarafa gidip araştıracağız. Şöyle gelelim. Buraya geldiğimizde burada da bir kesme var arkadaşlar. Bir kasa gibi yapılmış. Şöyle bakın. Bakın kesilmiş. Bu tarafa doğru bir yön verilmiş. Bu tarafta mı aldın sinyal başkan sen?
Başkan tamam bak. Kesmeni görüyorsun yuvarlak.
Bak burası değil mi?
Hı.
Bakın. Şurayı bir taş burayı konulmuş arkadaşlar.
Şu beni şüphelendirdi.
Şurayı da bir taş konulmuş.
Bak yuvarlak kesmişler bak.
Şu kesme.
Evet.
Bakın. Kesmeye bakın nasıl kesilmiş. Şurası sanki bir kaya kasası gibi bakın.
Başkan bak ben buradan şüphelendim zaten ya.
Evet.
Baksana yuvarlak kesmişler öyle bak.
Tamam, bir kasa gibi duruyor işte.
He işte. Ben kasa diye baktım.
Kasa.
Ama saklama zaten.
Bu saklama.
Onun üstüne biz bak.
Ama ooo, bu kasa başka.
Diyorum ya.
Mükemmel sinyal yerden almışık. Şöyle yukarıyı bir göstereyim. Aha bak. Kesmeyi gördün mü?
Ya.
Yön nereye vermiş kafa?
Öyle.
Direktman kasaya bakıyor. Şunu bunu yerleştirmem mi?
Evet.
Oo, bu da bir figür gibi ha. Bakın üstüne bakın arkadaşlar. Net göstereyim. Burayı bakın. Ama hiç belli değil. Bakın şöyle baktığınız zaman bakın hiç belli değil. Sadece bunu aşağıdan başkan net olarak oradaki kesmeyle vermiş, bir de kasa vermiş değil mi böyle?
Evet tam bu. Başkan acayip ya. Şuraya bak ya.
Hmm. Tamam bak, tut bakalım başkan.
Başkan bu.
Altı bunun sanki şey yapmış değil mi? Bakın.
Ya.
Bakın. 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 Oo, bak.
Aynen başkan ya.
Bakın arkadaşlar. Metalı net olarak burada görüyorsunuz. Bir daha ben bu sinyale burayı açarım.
Açarım abi, ben de açarım burayı.
Başka.
Şu ağaç nasıl bitmiş ya?
Macera başladı. İyi seyirler. O ağaç mı? Kapatmış mı? Kasayı kapatmış mı?
İşte sana onu açacaktım da bak.
Evet.
Keseyim onu.
Tam çıktı ama şu anda.
Çek istersen başkan şu kasayı çek. Bırak kökle mökle uğraşma. Heyecan bastı benim. Bu ne olduğuna bak. Şunu al oradan. Ben bunun ne olduğuna bakmam lazım. He?
Yani.
Beni heyecan bastı. Oho. Şunu. <laughs> Kasa gitti. <laughs> Aa, ne çıktı?
Oo.
Bu hayvan pis bir hayvan. Bunun adı neydi ya? Hmm, dikkat et.
Başka gösterme bana ya. <laughs>
Çıkar şunun aleti ya. Hmm, tılsım olmasın.
Dur gitsin mi ya?
Hmm, içeri girdi.
Şu, şu kaya gelmemi.
Sinyali alttan alıyordun. Onu çek, yukarıdan yapma başkan ya. Onu düşürmen lazım.
Şurada.
Altında vermedim onu.
Altta da o düşürmem lazım başkanım benim.
Oho, gider ya.
Gider gider.
O bizim şeyi götürmesin başkan bak. Dedektörü götür ha. Haberin olsun. Çek onu. Ha, tamam orada kalsın. Şimdi bakalım. Hatı ver şunu. Hemen ta heyecan bastı beni. Çıkar mı gider mi? Gitmiyor ama.
Gider de yerini bulamadım.
O büyük ama ya. Adam bunu ne oturtmuş ama ya. Tutacak bir yer olsaydı değil mi?
Tutmuyor işte, tutsa.
Anca öyle olur.
Oo. Arka ne açıldı başkan?
Oo, bakın. Kesme varmış onda. Dümdüz kesilmiş o.
Şuraya bak ya.
Abi özel yapmış adam bunu.
Nasıl yerleştirmiş şuraya bak.
Orada bir işaret mi çıktı başka? Şu.
Bir sanki aşağı gidiyor.
Aşağı sanki bir kare gibi bir şey vermiş değil mi?
Hı.
Aşağıdan mı yapacağım bunu acaba? Ne yapacağım bilmiyorum ki. Hı?
Vallahi bu dümdüz yapmış.
Yapmış da. Ah. Geldi ya. Son günlerini yaşıyor şöyle. Bakayım.
Kaçacağım <laughs> gel.
Kaçta altta kalma, dikkat et. Abo nasıl çıkmış başkan burası? Köşe gibi ha. Şurayı bak, kesmeye bak ya. Mükemmel ya. Ah.
Al sana yer.
Al sana yer. Daha yeni açılmış daha. Tezgah gibi olmuş şurası. Bak başkan.
He.
Kazmayla girişeceksin. Yapacak bir şeyin yok. Şöyle o şey, otu sökeceksin. Hayvan çıkacak oradan ama şansına. Dikkat et onu. E, sokar daha başkan.
He, tehlikeli o ya.
Kırk ayak mı o?
Ne bileyim. Ben sevmem öyle hayvanları ya.
Ya ne kopmasıymış ya.
Ne yıllar geçmiş, ne biçim büyümüş gördün mü?
Hı.
Ha?
Gördünüz mü toprağı? He? Hay oğlum be. He?
Niye? Bak şu toprağa bak, kaykasında toprağa bak.
Hı.
Ya. Adam buraya altta toprak özel getirmiş, doldurmuş başkan. Bak, bak, bak. Başkan şunu sökeyim.
Ya bu, bu kaya, kaya çıkmaya başladı. Oo. Dolgu ya. Değil mi başkan?
Dolgu, dolgu.
Hmm.
Bu ne?
Oo, kaya çıktı. Bunlar sök ya. Acayip ya. O hayvan nereye gitti? O da gitti ha.
Kaçtı.
İki kayanla iki kaya yapmışlar ya karşı karşıya.
Ara, arasını koymuş başkan, iki kaya.
Hı?
İki kaya karşılıklı koymuş.
Bak orada bir kaya çıktı. Bir de burada kaya çıktı.
Şu büyük. Şuna bakacağım.
Tutmaz mı?
Ne o, yerli mi o ya?
Allah, çok büyüğe benziyor ya. Küçük saat çok iyi olur ama orada daha rahat bakarız da. Nasıl çıkaracağız?
<clears throat> Tutmuyor ki onu.
Tut tabi. Belki biraz oynatır da.
Bu bayağı büyük ama. Oynuyor da. Bir... Yok ha, büyük ya.
Ama
Kapatmış burayı. O zaman bu metal nereye gitti?
derken ya. Yok muyduk? Ufak bir şey miydik?
Ötüyordu hani. Yani aşağıya gel ya. Alıyor, her yerden alıyor. Ha, biraz daha bu yandan başla. Ha, orada. Çık bakalım şimdi. Orada.
İki kayanın ara ötüyor başkan.
Orada arkadaşlar gördüğünüz. İki kayanın arası mı?
He bak.
Tamam, oraya bak bakalım başka.
Yaklaşmış zaten. O ara ara açacağım abi.
<clears throat> Umudum, ümidim, ümidim kesilmiş daha kayaları görünce dedim metal mi sandım?
Değil mi?
Hı? <clears throat>
Ama iki kayada şüphelendim ben.
Hı.
Ondan başkan. Ha baksana.
O nasıl bir şey ya, değil mi?
Vallahi ya. Çatal mı?
Temizle bakalım orayı bari. Ne öyle? Hayret bir şey ya. Aha.
Aa, burada başkan. İşte ya yavru burada.
Şuraya bak.
Yavru burada.
Şuraya bakın.
Sana ne dedim? İki, iki, iki kaya taştan şüpheleniyorum dedim.
İki kayanın arası. O zaman burada hani boşluk almıştın ya, içeri oda gidiyor o zaman.
Yani aha. Oo, gidiyor gidiyor. Orası açılmış bile. Yeri hazırlamış bile.
Şuraya bak ya.
Şu yavruya bak ya. İki kayanın arasına zulalamış ha.
Ya.
Bu önüne kapatmış. Bu o zaman müjde o zaman.
Bak.
Oo yavrum. Orada yap ya.
Ya ver şu şeyi buraya.
Al buradan al. Bakayım ben şöyle çekeyim başkan. Buraya bakın, bu köşe taşı gibi ama başkan düz.
He başkan hoş. Araya yapmış ya.
Hmm. Oo, bu ne? Başkan.
Aha. Başkan.
Bu ne ya? Bir garip bir şey o. Oo, içi tor olmuş başkan onu. Bakayım mı, göster bana içini. Kilo başkan.
Bir şey yok.
Ne yok ya sen de var ya, ne yok ya.
Aha. Wow.
Obo, şunlara bak, şunlara bak.
Sarılar. Abo başkan.
Burası neymiş ya? Bu ne böyle ya? Buralar her, her yere sarı yaptın sen burada ya.
Şimdi şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına demiş.
He? Obo. Hep dökme mi?
Hep dökme başkan.
Bu ne başkan, getirsin onu bir.
Oh, oh.
Merak ettim, şöyle yakınlaş. Bu ne böyle ya? Allah Allah. Şunların güzelliğine baş başkan. Bu.
Bak seri seri görüyor musun? Bak. Aynı seriden de var, farklı da var bak. Bak bak bak.
Oo.
Şunlara bir bakalım arkadaşlar.
Bu ne kolyeye bak.
Abari abo.
Kolye o şeyi getirsene madalyonun kolyeyi. Tamam. Elinde tut, biraz yaklaştır. Şunun güzelliğine bak.
Abo başkan.
Şunun güzelliğine bak. Oo, bu dökmeler var ya başkan. Ne öyle ya?
Şekilli.
<laughs>
<laughs>
Bura zenginmiş çok.
Başkan bu bölge var ya süper ya.
Oo, şuraya bakın ya. Başkan sen ne yaptın bugün ya?
Vallahi kuyumcular düzmüş ya, ben de düzeceğim.
Şu kolyeyi bir temizlesene.
Kuyumcular düzmüş ya, ben de düzeceğim başkan.
Getir. Allah'ım ya Rabbim. Güzelliğe bak he. Sen kuyumcu tezgahı gibi dizdin buraya.
E, öyle yapacağım. Al al.
Oo. Bir de müzede de sergilerler.
Al sabah. Bak.
Çift mi bakalım?
He bak.
Uy, güzelliğe bak.
Aynı.
Hmm.
Bura neymiş böyle başkan? O ne biçim büyük öteki?
<laughs> Öyle.
<laughs> Şuna bak ya. Sen ne yaptın bugün ya?
Vallahi başkan gördün bak figürü. Bura farklıydı ya. Ben burada çok alan tarama var ya. Buradan ben ta tepeden buraya indirdi ha.
Ne? Allah Allah. Şunlara bak şunlara. Söze gerek var mı?
Vallahi ben konuşmuyorum bari, yeter. Konuşacak bir şey kalmadı ki burada.
Baş, burayı ne yapmış bugün ya? Oo, şuraya bak şurayı. Kül niye yapmışlar ki?
Başkan bozulmasın diye.
Acaba şey mi diyorum? Burada, burada mezar var da.
Yaktılar da onu külünü mü koydular ki?
İşte onu diyorum.
İnancı, inan, inanca göre.
Mezar olabilir. O zamanki inançlara göre yakıyorlardı ya.
He.
Onun külü de olabilir ha.
Yani.
Eldiven de kullanmadım. <laughs> Şuraya bak.
Vallahi.
Başka. Ne? Şuraya bakın.
Başka yok. Şuraya bak ya.
He? Söze gerek var mı?
Ne diyeyim başkanım? Buraya diyecek laf var mı ya?
He? Ben sana söyleyeyim. Ben diyorum ki şu, şu kapak var ya, şu kapak.
Ama başkan şuraya gidiyor ya. Şurada kapak var, bir de şu şey var. Şu, şurada bir delik var bak. Görüyor musun başkanım?
Ee, içeri mezar mezar.
He he. Gidip bak şu taşlar, şu taşlardan şüphelendim biliyor musun?
Mezara. Ee, mezara gidiyor.
Değil mi?
Boşluk aldık ki yani.
He he. Şöyle bak başkan, şöyle bak.
Burayı bir bakalım gene. Burası çok zengin bölge.
Bak. Aynen aynen. Çok güzel bura.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Tamam.
Arkadaşlar bu partiyi kapatıyorum. Burası yani mükemmel. Beğeni butonuna beğeni atmayı unutmayınız. Zirve adamı alan tarama çok yakında. Takipte kalın.